Mobilya alışverişi yapacaksınız ama nelere dikkat etmeniz gerektiğini tam olarak bilmiyorsunuz. İşte şu anda tam da bu sorunun cevabını vereceğiz sizlere. Dikkat etmeniz gereken en önemli konu firmanın güvenilir olması. İstediğiniz yerden alışveriş yapabilirsiniz ama tavsiyemiz alışveriş yapmadan önce mutlaka bir internet üzerinden firma araştırmanızı yapın. İkinci dikkat edeceğimiz şey odaların ölçüsünü bilmek. Eviniz belli değilse mümkün olduğunca minimal mobilyalara yönelmenizi tavsiye ederiz ve modüler mobilyalara yönelmenizi tavsiye ederiz. Eviniz belli ise de gerekli ölçüleri aldıktan sonra firmaya giderek orada alışverişinizi daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Üçüncü dikkat edeceğimiz şey alacağınız mobilyalar arasında odaların tarzlarının birbirinden çok uzak olmaması. Yani yatak odasını çok klasik bir tarzda alıp salon takımınızı tamamen bohem bir tarzda alırsanız evdeki bütünlüğü sağlayamayacaksınız demektir. Bir önemli konu da zamanında alışveriş yapmak. Eğer düğününüz varsa zaman sizin için çok kıymetli olacak. O yüzden mobilya hazırlama süreçlerini dikkate alarak mutlaka kırk beş elli gün önceden alışverişinizi tamamlamanız sizin için rahat etmenizi sağlayacaktır. Sizleri de Türkcan Mobilya'ya bekliyoruz.